Avustralya son yılların en büyük sel felaketiyle boğuşuyor. Ülkenin üçüncü büyük kenti Brisbane'da sular altında kaldı. Artık tek bir kuru yerin bile kalmadığı bölgede son rakamlara göre 16 kişi öldü, yaklaşık 70 kişi ise kayıp. Avustralya Başbakanı Julia Gillard, Avustralya'nın bu kötü zamanlarda birlik olması gerektiğini vurguluyor.
Queensland has already faced some dark days, and there are dark days still ahead.
Queensland karanlık günlerle karşı karşıya ve bu günlerin son bulmasına henüz var.
But Australia is standing with you, working with Queensland to help Queensland through this crisis.
Şunu unutmayın, tüm Avustralya sizinle birlikte. Omuz omuza sadece bu günlerde değil, felaketin ardından bölgenin tekrar ayağa kalkması için de beraber çalışacağız.
And we will be there, shoulder to shoulder, not only for the days ahead, but for the many months of recovery and rebuilding to come.
Ülkenin kuzeydoğusunda Fransa ve Almanya'nın toplamından daha büyük bir alan muson yağmurları sonucu taşan nehir sularının altında kaldı. Meteoroloji yetkilileri Pasifik ve Güneydoğu Asya'ya muson yağmurlarını getiren La Nina hava hareketinin ülkede etkisini 3 ay daha sürdüreceğini belirtiyor. Evlerini terk etmek zorunda kalan afetzedelerse kapalı spor salonlarında kalıyor.